Rümeysa! Ne geliyor? Ana!
Hadi bakalım Rümeysa, bin bakalım.
Rümeysa, bunu süslemişler ya Rümeysa kız. Ha?
Şunu da getirebilirsin abi.
He. Burayı itiyorsun ileriye. Bak bir dakika, oraya değil, oraya değil. Şu var ya bak.
Bak bak, eline bak.
Bak bir dakika dur. Sol yap şimdi.
Ehliyeti almış herhalde.
Evet. Böyle kır. Hop. İleri it şimdi, ileriye. Tut ileri. Evet bu işte. Bak. Sen kendin gidiyorsun bak, ben hiç ellemiyorum. Bunu ileri getir. İleriye sağa döneceğin zaman sağa bak. Gel. Rümeysa. Böyle. Bak. Güzel mi? Beğendin mi? <laughs> Hadi bakalım yürü. Geri gelmek istiyorsan geri yap. Geri çek. Evet çek. Bak. Evet Rümeysa gidiyor. <laughs> Dur. Geri gel. Bak böyle bak, yavaşçacık. <laughs> Getir. Gel. Evet.
Sol yap.
Bu tarafa döndür.
Annenden gidebilirsin. İzin alıp gidebilirsin artık kendi başına.
Ama izin alacak.
İzinsiz olmaz.
İzinsiz olmaz.
Teşekkür var mı? Nerede? Nerede?
Alkış yap, alkış yap. Alkış yap. Benim amcam. Muhtarlar ıskalamayın mı?
Başkanım şey belli değil mi?
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyiz. Sizler sormalı.
Vallahi biz de iyiyiz ya. Bu eski araba mı?
Ha, eski araba bu.
Ha?
Geliyor. Geliyor dayı.
Hadi sağ olun, Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun.
İnsanları sevindirmek, zor zamanlarında yanında olabilmek insana en mutlu gelen işlerden birisi. Büyükşehir imkanlarıyla Sındırgı Belediye'mizin imkanları birleşince evet hasta olan, yatalak olan veya engelli olan kardeşlerimize, abilerimize, amcalarımıza, ablalarımıza sahip çıkmak adına onlara akülü sandalye teslimini gerçekleştiriyoruz. Yücel Yılmaz Başkanımızdan Allah binlerce razı olsun.
Bizler de Sındırgı'da şu ana kadar 100'ün üzerindeki engelli vatandaşımıza akülü sandalye kazandırmanın keyfini yaşıyoruz. Tabii düşmez kalkmaz bir Allah. Bugün sağlam olan yarın herkes mutlaka bir engelli adayı. Onun için yanında olabilmek, onların mutluluğuna ortak olabilmek çok güzel bir hadise. Burası Mandıra Mahallesi. Sındırgı'ya aşağı yukarı 3 kilometre falan mesafede bir yer. Ama 3 kilometre mesafeden her gün Sındırgı Cumhuriyet Meydanı'na gelen ve orada akülü arabalarını şarja takıp orada muhabbet eden engelli arkadaşlarımızın birlikte toplanabildiği alanlar var. Yani sosyalleşme adına bu tür işler çok önemli bir hadise. Biraz önce engelli bir kızımıza takdim ettik. Onun tebessümü, gülüşü, duası her şeyin üzerinde. Rabbim hepimize sıhhat versin, afiyet versin, sağlık versin. Ama zor zamanda da yanında olan bir devlet versin. İyi ki var devletimiz, iyi ki var Büyükşehir, iyi ki var Sındırgı Belediyesi.